Herkese merhaba. 1 dakika 1 ürün serisinin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün GSH serisinin en yeni üyesi Oleo-Mac GSH 400 motorlu testereyi sizlere tanıtacağız. Elimde görmüş olduğunuz motorlu testere 2.3 beygir gücünde ve 4.4 kilogram ağırlığa sahiptir. Kılavuz uzunluğu 41 cm olan testeremiz 3, 8, 91, 28,5 diş zincire sahiptir. Oleo-Mac markası zincir ve kılavuz konusunda Oregon markasının kalitesine güvenmiştir. Alüminyum yağ pompası sayesinde en doğru zamanda en doğru şekilde yağ pompalamayı gerçekleştirebilmektedir. Bu harika testereyi budama işlerinizde ve yakacak odun kesimlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.